Tarih listesi var. Lan bir çıktı.
Fırat Kaya yazıyor mu kanka? Bilge ablanın ismi var mı?
Azıcık geri çık.
<laughs> Bilge ablanın ismi var mı?
Death Note mu lan bu? <laughs>
Lan R T ne alaka?
Aa, açı yaktı amına.
Ya aç yaktı aç yaktı kaç.
Aa, aa.
Kaç lan kaç? Yakalanacaksın hemen.
Kapı nerede orospu?
Kapa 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 kapa. Lan kapı kapandı.
Aha dalıyor mu?
Ben neredeyim amına koyayım şu an ya?
Kanka kapıyı kapatamıyoruz. Dalıyor, haberin olsun.
Lan orospu çocuklar. <laughs>
Kanka buraya doğru kaç <laughs> dalarken çok iyi fikir.
Lan feneri kapat, görecek seni.
Saldırmıyor ya amına koyayım, yalan söylemeyin. Aa öldüm ya.
Kanka kapı açılmıyor.
Öldüm ya.
Lan ışığını kapa, ışığını.
Kapattım amına koyayım.
Lan ışık geliyor salak.
Yere koymuşsunuz feneri amına koyayım. Tabii şey olur.
<laughs>
Öldüm amına koyayım.
Ben, ben ne anlatıyorsun ya?
Yere koymuşsunuz şeyi.
Aa, lan ben koymuştum onu. <laughs> Aa,
Tamam tamam.
Nerede öldüm ben amına koyayım?
o akıl sağlığım on üç.
Bütün görevler tamam gel.
Çıkalım hadi.
Ölmüşüz amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Hayalet saldırmıyordu, kapıyı ben kapatmıştım.
Ya amına sokayım seni ben göt.
Amına koyayım.
Lan dur, adamı işaretlemedik. Kimdi bu?
<laughs> Oni.
Oni.
İşaretlediniz mi? Kapatıyor kapıyı.
Ama yüzde yirmi beşi bekliyorduk, saldırması lazımdı.
Kanka tamam bak. Daldı işte bitti.
Aynen. Ya Fırat boş ölmemiş oldu. En azından görev tamamladı.
Fırat aynen boş vermedim dostum.
Siktirin gidin. Kapatın kapıyı.
<laughs>
<laughs>
Kapatıyorum kapıyı.
Fena tezgahladım ya adamı. Lan hem hayalet saldırıyor diye fake atıp içeride tuttum. Hem de kaçacağı yere fener koyduğum için hayalet gördü.
Gerçekten de dağıldı bak. Aktivite gördüm ondu orada.
Sen de kapı